Olumsuz şeyler şeytana nispet ediliyor. فَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ فَوَسْوَسَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ deniyor Kur'an-ı Kerim'de. Garur kelimesiyle Kur'an-ı Kerim birkaç yerde ifade ediyor. Garur diyor onu. Çok aldatan, çok müthiş, baş döndüren bir aldatması vardır. Ama nasıl yapar onu? İnsanın kendi düşünceleri içinde o kendi düşüncelerini sokar ona. Fitleme diyoruz, vesvese diyoruz, dürtü diyoruz bunlara. Onu Kur'an-ı Kerim ifade ederken de hannas diyor. Geriye çekilip kerüfer yapan, sureti haktan görünen fakat yeniden bir kere daha sokan seni. Kendi ettiklerini, eylediklerini sürekli sana telkin eden, sana tesir etmeye çalışan öyle bir garur, öyle bir aldatma. Bu Hazreti Pir'in ifadesiyle şeytanın en önemli desiselerinden bir tanesi kendi mevcudiyetini güdümünde olan insanlara inkar ettirmektir. Şeytan diye bir şey yok. Yok öyle bir şey. Ben düşündüm, ben ettim, ben karar verdim, ben planladım, ben yaptım. İyi kötü. Hepsinin banisi, münşi, mimarı benim dedirtme insana. Bu açıdan da ister o yuva yıkma mevzunda, karı kocanın arasını açma mevzunda, ister insanları eşlerini boşama, talak diyoruz. Şer'i tabiri bu Kur'an-ı Kerim. Değişik yerlerde talak sözüyle, hatta bir surenin adı talak. Bak o sureden daha çok Bakara Sure-i Cellesinde eşler arası olumlu olumsuz münasebetlere temas edildiğinde talakla, boşanmayla alakalı çok ayet var. Fakat bir surenin adı da hususi talak olmuş Tıval-ı Mufassal'da. Evet, boşanma mevzunda o kendi dediğini diyor, ettiğini ediyor ve hakikaten bir cennet köşesi olmaya namzet olan yuvayı bir cehennem çukuru haline getiriyor. Öyle bir kavganın, cidalın, nizanın, nifakın ve şikakın, birbiriyle sürtüşmenin olduğu bir yerde çocukların sağlam hissiyatla yetişmeleri mümkün değildir. Hafizan Allah. Ve şeytanın istediği de odur yani. Anneyi babayı sadece birbirine düşürmekle kalmaz. Baba anneye bir şeyler der, anne de babaya bir şey der. Taarruz ve tesakutlerle her ikisinin değeri de gider çocukların nazarında. Sen zaten şusun. Çocuğun korteksine hemen yerleşir o. O da ona der. Zaten sen de şusun der. O da yerleşir oraya. Meğer benim annem babam neymiş filan. Onlar kendi itibarlarını, kendi kredilerini ayaklarının altına alırlar. Bayılır şeytan buna. Zil takar oynar bunlara karşı.
Taife-i nisayı erkeğe karşı kullanır, erkeği taife-i nisaya karşı kullanır. Farklı bir şey de Hazreti Mevlana, hani kadını kullanma mevzunda şeytanın kadını kullanma, tatminsizliği mevzunda, bazıları itibariyle iyi terbiye görmemişse, fitneye alet olabilecek şekilde açık duruyorsa, iffet pancürlerini kapamamışsa şayet, başkalarının gözü onun üzerindeyse, o da o gözlerden memnun oluyorsa, daha başka gözlerin açılması arzusuyla koşturup duruyorsa, hususi mahiyette bu karakterde olan tipler bunları kullanabilir. Şeytan dergâh-ı ilahiden kovulduktan sonra Hazreti Mevlana'nın anlatması, bana diyor madem hani tard ettin beni kovdun, nasıl bir tapsa şayet Allah'ı biliyor. Fakat dönemiyor, nasıl bir tapsa. Mühürlenmeyse şayet, damgalanmaysa dönemiyor. O içinde bulunan olumsuz şeyler, kibir gibi böyle, zulüm gibi, nazarda inhiraf gibi, bakış açısını yakalayamama gibi, ne kadar haset gibi, kıskançlık gibi şeyler tabiatının birer derinliği haline geldiğinden onların dışına çıkamıyor. Fakir bu meseleyi belki kendi dar ufkum açısından hep misallendirirken diyorum ki, hani bazen insanlar öyle pireleniyorlar ki, yani geliyor ona bir tokat vuruyor, eşine tokat vuruyor, çocuklara bir tokat vuruyor. Bir şey, o esnada telefon çalsa telefonu alıyor, ahize geri çalıyor, gidiyor sandalyeye bir tekme vuruyor. Şimdi o esnada ona deseniz ki ya el üns, el üns ya. Hani azıcık böyle kendine gelsin, Allah'a enis olsan. Ona da söver zannediyorum. O esnada ona da söver. Şimdi sadece bir öfkenin çıldırttığı bir insan düşünün. Onun mahiyetinde öfkenin yanında, şiddetin yanında, hiddetin yanında, gılzetin yanında, hud'anın yanında, aldatmanın yanında kibir gibi, gurur gibi, zulüm tavrı gibi bakış zaviyesini yakalayamama, inhiraf gibi şeyler var. Bu açıdan da tabiatında bunlar birer derinlik haline geldiğinde böyle gördüğü halde yani bakıyor fakat yine öyle diyor. Madem beni kovdun diyor, bana kullanabileceğim bir şey ver hani. Bunları yoldan çıkarayım ben. Mal servet diyor Cenab-ı Hak da esas orada insanın zayıf bir yanına getiriyor Hazreti Mevlana. İnsanın zayıf bir yanı. Kadın için erkeğin bir zayıf yanı, erkek için de kadının bir zayıf yanı. Bu zaviyeden bakacaksınız. O onun için fitne, o da onun için fitne. Daire-i iffette, şehrahı İslam'da, sırat-ı müstakimde her gün 40 defa istediğimiz o doğru yolda, o otobanda yürümeyince hafizanallah şeytan patikalarına düşmek kaçınılmaz olur.
En sonunda Cenab-ı Hak ona diyor ki bunu kullan diyor aleti. Diyor ki Hazreti Mevlana şeytan zil taktı oynadı. İşte şimdi buldum ben bunu diyor. Aslında ona karşı onu buldum diyor, ona karşı da onu buldum diyor yani. Birini tercih etmek doğru değil. Sahih hadis kitaplarında Buhari Müslim'de var. Her sabah o postunu deniz üzerine, su üzerine seriyor diyor. Burada o sembollerin kullanılmasını ifade ettikleri manalar vardır. Nerede bağışlayan kuyruklarını dikip cirit attıkları yerleri gösterme açısından çok önemlidir. Aldatma zeminleri vardır. Her yerde, yani şu camide zannediyorum herhalde ruhaniler, melekler, işte her zaman gelip namaz kılacak insanların hiç sürpriz olarak belli olmadığı şekilde onların gözlerine ilişme mülahazası filan, bunların hepsi seddi zerai gibi koruyucu şeylerdir, sütrelerdir onların hepsi. Fakat bazı yerler vardır ki o ortamlar fenalığın her çeşidine açıktır. İşte o da postunu oraya seriyor. Şeytanlık postunun post nişinidir. Belki nefis de, yani insan nefsi de esas. Onun içinde orası öyle bir post, o da o postun post nişini oluyor. Orada adamlarını salıyor, gidin baştan çıkarın herkesi diyor. Geliyor herkes bir şey söylüyor. Ben diyor işte birine şöyle bir iki laf ettirdim diyor. Gayrimeşru. Birinde gözünü kullandım diyor. Birinde kullandım. Bunların hepsi günah. Vaka bunlara memnun olur o yani. Hepsine memnun olur. Çünkü hepsi ona doğru atılmış bir adımdır. Her bir günahla insan şeytana doğru bir adım atmış olur. Ve her bir günahla Allah'tan da bir adım uzaklaşmış olur. En son diyor hadis-i şerif, biri gelir der ki ben bir karıyı kocayı birbirinden ayırdım der. İşte onu tebrik eder yani. Herhalde sen başarılı oldun burada diyor. Demek bu çok önemli bir mesele. Yani bir yuvanın canını okuma sadece iki insanın canını okuma değil. Onları kötü örnek yapma adına esasen sistemlerin hiçbir işe yaramadığı fikrini ortaya koyma. Çoluk çocuğun canını okuma orada. Varsa anneler, babalar onların canını okuma. Az buçuk insani duygularını koruyan insanlar varsa onların insani duyguları açısından onların canını okuma. Yani bir şey yapıyor ama fakat çok şeyin altını üstüne getiriyor, orada yıkıyor. Evvela yani bu mesele karı kocayı birbirinden ayırma meselesi, birbirine düşman etme meselesi, birbiriyle vuruşturma meselesi hafife alınacak bir mesele değil. Hazreti Pir böyle burcu burcu huzurun tüttüğü bir ev cennet köşesi diyor. Öyle bir yuva cennet köşesi diyor. Öbür tarafa da o öbür tarafın hususiyetleriyle çok farklı şekilde aksedecektir. Sizin o mesudane yuva hayatınız var ya, Öbür aleme intikal ettiğinde buradaki o huzurun bir saatinin orada neye tekabül ettiğini göreceksiniz. Milyonlarca saate tekabül edecek orada. Çok önemli. Ve işte şeytan onu yıkıyor. Senin öbür aleminle alakalı o dünyanı da yıkıyor. O cennet köşesini. Burada çekirdek halinde cennet köşesini yıkıyor. Orada saraylar, villalar halinde cennet köşesini yıkıyor senin. Efendim, ebgadul halal ilallahi et-talak buyuruyor. Helalların Allah nezdinde mazharı buğz olanı, Allah'ın buğz ettiği bir şey varsa o da karı koca boşanmasıdır diyor. Birbirinden ayrılmasıdır. Allah sevmez onu. Ha, geçim olmuyor artık yani. İdare edememişler birbirlerini. Tabi bu mevzuda belki önemli bir şey var. Evlilik bir yönüyle belki seminer almaya vabeste bir şeydir. Yuva nedir yani? O evin erkeği olma ne demektir yani? O evin hanımefendisi olmak ne demektir? Çocuk ne demektir? Eşler birbirlerine karşı nasıl davranmaları gerekli? Bunları bilmesi lazım. Fakirin kanaati değişik zamanlarda arz ettiğim gibi ben şahsen bana kalsa o mevzuda insanlara şöyle birkaç seminer vermeden, birkaç kitap okutmadan evlenmelerine müsaade etmem yani. En azından bir iki aylık eğitime tabi tutarım. Evlilik hayatının önemini, eşlerin birbiriyle münasebetlerinin önemini anlatırım onlara. Evvela öyle bilgilendiririm. Evlilik hissi olmaya tahammül olmayan bir şeydir. Hislerin yanında, hissi temayüllerin yanında, eğilimlerin yanında aklın, mantığın son kertesine kadar çalıştırılması gerekli olan bir şeydir. Sadece edaya, endama, melahati ve çiyeye, vurgunluğa bağlı tahakkuk edilen evlilikler, bunu kaybettiği zaman bir dönemde belki her şeyde yıkılır gider. Hafizan Allah. Öyle değil yani. O hisler saygıyla karşılanmalı. Fakat o mevzuda aklilik, mantıkilik ve muhakeme katiyen ihmale uğratılmamalı. Düşünülmeli, taşınılmalı, icabında başkalarının düşünceleri, mülahazaları alınmalı, görüşmeli, konuşmalı. Bir nişanlık dönemi ama uzun ama kısa bir nişanlık dönemi yaşanmalı. İmtizac olacak mı eğer? Uyum var mı tam bu eşler arasında? Oluyor mu, olmuyor mu? Şimdi ondan sonra her şeye rağmen siz bunları yaptınız. Bu mevzuda ne akli, ne mantıki, ne muhakemeye ait herhangi bir boşluk bırakmadınız. Fakat yine de olur olur yani. Şeytan boş durmaz ki. Artık evde huzur olmuyorsa şayet o son çare, o ayrılma son çare artık. Defaatla Kur'an-ı Kerim çok ağır hükümlerden bahsediyor yani. Diyor illa boşayacaksınız bir deyin. Sonra iddet geçsin. Pişman olursunuz. O da pişman olur, sen de pişman olursun. Çok kötü bir şeymiş ya. Bu hayat arkadaşından ayrılmak çok kötü bir şeymiş. Benim için bir kuvve-i maneviye kaynağıydı o. O da kendisi için öyle diyecek.
Sonra yine bir şey oldu yani. Hırgür çıktı yine bir şey. Bir kere daha diyor. Hepsini birden, o üçü birden feda etmemek lazım. Ceste ceste o işi kullanmak lazım. Çok nazik, çok hassas bir konu yani. Kur'an-ı Kerim sayfalar ayırıyor ona. Ya Allah kelamı bu. Peygamber o sayfalarda meşgul oluyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ve onlara dünya kadar beyanıyla açılımlar getiriyor. Sahabi dima yoruyor onlar üzerinde. Basit bir mesele değil demek. İşin üzerinde bu kadar hassasiyetle duruluyorsa çok ciddi bir mesele demek. Onun için ebgadul halal ilallah talak sahih hadis. Helalların Allah'ın buğzuna en fazla maruz olan şey talaktır diyor, boşanmadır. Birbirinden kopma.